Ben spikeriniz Hasan Mustan ve yanımda yorumcumuz Ali Kerim Öner. Bizlere ayrılan bölümde yerlerimizi aldık. Son kontrollerimizi yaptık.
Evet, atmosfer şahane.
Evet, tekrar herkese merhabalar.
Herkese iyi seyirler.
Sevgili yönetmenimiz şimdi takımların saha dizilişlerini ve ilk on birlerini getiriyor ekrana. Yardımcılardan tamam işareti geldi ve işte ilk düdükle maç başlıyor. Atağı genişlettiler. Fofana. Oradan kaleye buldu. Mücadeledeki ilk ciddi atak buydu. Maç tempolu başladı.
Tabii, düşüncesi güzel. Kaleci biraz önde gibiydi ama mesafe bir hayli uzaktı. Bu pozisyonlar maçın heyecanlı olacağının sinyalini veriyor.
Çok kolay kaybetti topu. Emre. Zeki. Emre. Pas geçmedi. Zeki. Araya bir pas tehlike yaratır. Ve köşe vuruşu. Bir şut. Şutun üst direk. Gol olmadı. Gol gelmedi. Üst kale direği topun ağlarla buluşmasına engel oldu.
Zeki. Kayarak bir müdahale ancak topa değil rakibe. Serbest vuruş çıkacak. Evet, sarı çıktı. on beş dakikayı geride bıraktık. Emre. Atak devam ediyor. Aradan bir pas düşüncesi. Recep topun geçmesine izin vermiyor. Havadan bir pas düşüncesi. Etkili bir pas. Şut kaleci geçmiyor. Aslında biraz da üzerine geldi diyebiliriz. Ayağa kısa paslarla atak hazırlığındalar. Emre. Güzel paslaşmalar izliyoruz. Oyun genişledi. Ceza sahasına yaptı ortayı. Savunma ortanın hedefe gitmesine izin vermedi. Emre! Kim vuracak? Gol! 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 bir sıfır oldu skor. Kalecinin çabaları yetmedi. Topun ağlara gitmesini önleyemedi. Maç golün ardından santra vuruşu ile tekrar başladı. Skor bir sıfır. Araya girdi ve kazandı topu. Emre! Emre! Yekta! İlk yarıda otuz dakika geride kaldı Emre. Fakat savunmadan blok geldi şuta. Şimdi Fetfatsidis. Zeki.
Zeki. Emre. Fofana. Emre. Soner. Kaleye bir vuruş. Çok yakından kaçtı. Enfes bir vuruş yaptı. Az farkla kaçtı gol.
Gerçekten çok yakınından kaçtı gol. Şutu attığımda içimden tamam gol olur bu demiştim. Ama biraz daha şans lazım tabii.
Savunma müdahale etti ama çok da uzağa gitmedi top. Attı şutu. Pas istemişti, şimdi aldı. Fakat kaybetti topu. Kenan. Kaleye baktı. Şut pozisyonu. Evet, sarı gördü. Hakem müdahaleyi sakatlığa yol açabilecek bir hareket olarak nitelendirdi. Arayıp da bulamadı bir nokta.
Beraberlik golü olabilir.
Vuruş. Çok klas bir vuruş ama gol getirmedi.
Vuruş tekniği mükemmeldi ama top ayağına tam oturmadı.
Soner. Fofana. Emre. Soner. Uzaktan denedi şansını. Şutu ve gol!
Oo.
Gol! Tek kelimeyle olağanüstü. Önde olmanın avantajını iyi değerlendirdiler. Skorun üstüne yatmadılar ve şimdi fark buldu mu affetmez hocam. Kaleyi görebileceği herhangi bir yerden çok klas şutlar atabiliyor. Mükemmel ötesi bir gol izledik.
Evet doğru.
Maçtaki ikinci golünü kaydetti. Savunma bu adama karşı çaresiz kalıyor. Durduramadılar şimdiye kadar. Böyle giderse hat-trick uzak değil bence. Evet, skor iki sıfır. İleri oynadı. Emre. Köşe bayrağına doğru süzüldü. Savunmadan harika bir müdahale. Top taca çıktı. Taç kullanılacak.
Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma.
Müthiş pas.
Çerçeveyi gördü. İlk kırk beş dakika bu düdükle sona erdi. İlk devreyi iki sıfır kapattık. Müthiş bir mücadele vardı ilk yarıda. İkinci yarıda da aynı heyecanın devam etmesini diliyoruz. Mücadelenin ikinci devresi başladı. Nefis bir müdahale ve kesti pası. Somer, evet, bir asisti var maçta. Bir şut. Taç kazandılar. Uzun atış korner etkisi yaratabilir. Emre attı ve gol!
Müthiş gerçekten.
Gol yağmuru devam ediyor. Bu gol rakibin cılız umutlarını da bitirdi. Yani o mesafeden vurup da bir de üstüne gol yapacak kaç kişi var acaba? Uzaktan mermi falan değil, roket yolladı adeta.
Topu o mesafeden vurduğunda gol olacağına hiç ihtimal vermemiştim ama olağanüstü bir gol oldu. Jeneriklik gol.
Golün ardından santra vuruşu yapıldı. Skor üç sıfır. Yekta. Gol pozisyonunda. Kaleci çıktı, bir yumruk ve uzaklaştırdı tehlikeyi.
Savunmanın arasına daldığında kale önünü hallaç pamuğu gibi karıştırabilen bir oyuncu. Tam ortadan daldı yine ama son vuruş istediği yere gitmedi.
Orta. Kenan. Pozisyondan sonuç çıkmadı.
Savunma yakın markajda çok etkili. Rahat bir vuruş yapmasına izin vermediler.
Zeki. Şık paslar Fofana. Top oyun alanını terk etti, taç. Çok uzaktan. Güzel düşünce ama isabetsiz oldu.
Çok gereksiz şutlar bunlar. Birbirlerine daha yakın oynayıp kısa paslarla gelmeleri daha doğru olur.
Fofana. Kaleyi yokladı. Out. Emre. Evet, güzel bir gol atmıştı. Emre. Emre. Şutu kalenin yanında reklam panolarına.
Çok uzaktan çok sert vurdu ama kaleciyi zorlayacak kadar kaliteli değildi vuruşu.
Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi. Topla ilerliyor. Şut pozisyonu. Son bir dokunuş geldi kaleciden. Son anda bir tokat topa ve gole izin vermedi. Ceza sahasını ortaladı. Uzaklaştırmak istedi ancak çok etkili olmadı. Pası aldı. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Tam ayağa enfes pas. Gol pozisyonu, vurdu ve gol. Gol oldu, gol. Savunmanın açıklarını çok iyi değerlendirdiler. Rakip cılız ataklarla gelmeye çalışsa da henüz kalecinin şortunun rengini bile göremediler.
Savunmanın
Presinden çok iyi kaçtı ve enfes bir gol attı.
Mücadele devam ediyor. İkinci devrenin son bölümlerine girdik. on beş dakikalık bir süre kaldı. Çok kritik dakikalar. Topla ilerliyor. Şut pozisyonu şimdi. Şut ve gol! Klas bir şut ve kaleci ne yapsın? Böyle bir oyuncuya böyle Konya Ovası gibi boş alan verirsen cezanı keser. Öyle değil mi hocam?
Evet, haklısın.
Golden sonra santra yapıldı. Fark kapanıyor gibi ama yine de pek kolay gözükmüyor açıkçası. Erdem, Kenan kaldırdı topu havadan bir pas. Müthiş bir pas. Kaleye bakıyor. İkili mücadele faulle bitti. Sert hareket ve şimdi serbest vuruş. Sarı kart çıktı ama kartlık bir faul müydü emin değilim. Sen ne dersin hocam?
Sarı kart doğru bence. Ee, hakem kitaba uygun bir karar verdi.
Derin bir nefes aldı ve kaleye baktı. Direkt kaleye. Bekletmeden vurdu ama top direkte patladı. Gol direğe takıldı. Büyük şanssızlık. Kale ağzı karıştı. Tehlike uzaklaştırıldı. Zamanında bir müdahale geldi. Defansın müdahalesi sonucunda top taca çıkıyor. Gol şansı doğabilir. Gelişine kafa. Güzel bir orta ama kötü şut.
Sıkı markaja rağmen yine de iyi sıyrıldı, iyi vurdu.
Soner. Kısa paslarla hata hazırlanıyorlar. Pası aldı. Rakibin pozisyonunu bozmak istedi ancak ayarı kaçırdı biraz ve faul.
Ortası içeriye doğru. Pasın yolunu kesti ve aldı topu. Fofana. seksen beş dakika geride kaldı. Son anlar artık maçta. Baktı kaleye. Attı şutu. Kaleyi bulmadı, out. Pas istemişti, şimdi aldı. Fofana. Vurabilir. Orada bir müdahale ve savunma nefes aldı. Bir orta. Gol pozisyonu. İsabetsiz pas rakipte kaldı. Pas isabetsiz. Ve son düdükle birlikte doksan dakikalık futbol keyfi sona erdi. Artık canlı yayınımızda son veda cümleleri, sesimizin ulaştığı herkese mutlu akşamlar diliyoruz. Yıllardır bu koltukta sizlere sesleniyoruz. Bizlere destek veren ve çalışmalarımızla emeği geçen herkese ama özellikle Türkçe Spiker nokta com ailesine çok ama çok teşekkür ediyoruz.